Süt, çocukluktan yaşlılığa kadar hayatımızda yer eden en temel ve en değerli besinlerden biridir. İçerdiği yüksek kalsiyum, protein, B12 vitamini ve fosfor sayesinde hem kemik gelişimini destekler, hem bağışıklık sistemini güçlendirir, hem de hücre yenilenmesini hızlandırır. Ancak süt, her ne kadar tek başına güçlü bir besin olsa da, yanlış yiyeceklerle birlikte tüketildiğinde vücuda fayda sağlamak yerine beklenmedik zararlar verebilir. Özellikle ileri yaşlarda sindirim sisteminin yavaşlaması, mide asidinin azalması ve emilim mekanizmalarının zayıflaması nedeniyle sütle yapılan bazı yanlış kombinasyonlar daha da ciddi sağlık risklerine yol açabilir. Çoğu kişi sabahları sütle birlikte meyve, kahvaltılık gevrek, fındık ya da ekmek gibi yiyecekler tüketmenin sağlıklı bir tercih olduğunu düşünür. Ancak bu alışkanlıklar yıllar içinde fark edilmeden mide problemlerine, vitamin, mineral eksikliklerine, böbrek sorunlarına, hatta kalp ve damar sağlığı üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Örneğin sütle birlikte tüketilen asidik meyveler, portakal, mandalina, kivi, ananas gibi mide ortamını bozarak sütün midede pıhtılaşmasına neden olur. Bu da sindirimi zorlaştırır, mide ekşimesi, gaz ve şişkinlik gibi semptomları tetikler. Ayrıca bu meyvelerdeki sitrik asit, sütün içerdiği kalsiyumla birleşerek bağırsaklardan emilemeyen bileşikler oluşturur. Yani siz vücudunuza kalsiyum almak için süt içtiğinizi zannederken aslında bu değerli minerali emilmeden dışarı atmış olursunuz. Aynı zamanda portakal gibi C vitamini zengini meyveler, sütün protein yapısıyla da reaksiyona girerek hazımsızlık riskini artırır. Bunun yanında halk arasında sütlü muz karışımı da sıkça tüketilir. Ancak muzun içerdiği yüksek nişasta ve lif, sütün yağ ve proteinleriyle birleştiğinde midede oldukça yoğun bir yapı oluşturur. Bu da sindirim süresini uzatır, mideyi yorar ve bazı bireylerde hazımsızlık, bulantı ve mide kramplarına yol açar. Özellikle laktoz intoleransı olan yaşlı bireylerde bu kombinasyon çok daha zorlayıcı olabilir. Ayrıca sütün en sık birlikte tüketildiği gıdalardan biri de kahvaltılık gevreklerdir. Ancak bu gevreklerin büyük kısmı yüksek oranda şeker, katkı maddesi ve glikoz şurubu içerir. Şeker, sütle birlikte alındığında hem insülin yanıtını bozar hem de bağırsak mikrobiyotasını olumsuz etkileyerek sindirim sistemini zayıflatır. Aynı zamanda fazla şeker, kalsiyumun kemiklerde tutulmasını engelleyerek yaşlı bireylerde osteoporoz riskini artırabilir. Tüm bunlara ek olarak sütle birlikte tüketilen bazı kuru yemişler de sanıldığı kadar masum değildir.
Örneğin fındık, badem, ceviz gibi kuru yemişler, içerdiği fitik asit nedeniyle sütün kalsiyum emilimini baskılar. Bu, yıllar içinde kemik yoğunluğunda azalmaya, diş hassasiyetine ve kas zayıflığına yol açabilir. Ayrıca bu kuru yemişlerin yüksek yağ içeriği, sütün sindirim süresini daha da uzatarak mideyi zorlar. Yaş ilerledikçe bu kombinasyonların vücuda etkisi daha belirgin hale gelir. Çünkü mide kasları zayıflar, mide asidi üretimi azalır ve sindirim süreci genel olarak yavaşlar. Sonuç olarak sütle birlikte tüketilen yanlış gıdalar tüm sistem üzerinde baskı oluşturarak sağlığın giderek bozulmasına zemin hazırlar. Ancak asıl tehlike bu etkilerin hemen değil, yavaş yavaş ve yıllar içinde ortaya çıkmasıdır. Yani siz şu an herhangi bir şikayet yaşamıyor olsanız bile, bu alışkanlıkların birikimli etkisi yaşlandıkça ciddi sonuçlara yol açabilir. İşte bu nedenle sütün neyle birlikte içildiği sadece bir damak zevki değil, doğrudan sağlığı etkileyen bir karardır. Özellikle de yaş almış bireylerde bu karar çok daha kritik hale gelir. Şimdi gelin, sütün bazı yaygın ama tehlikeli eşleştirmelerini daha yakından tanıyalım. Bu kombinasyonlar yıllardır farkında olmadan uyguladığımız ama sağlığımıza zarar veren detaylar olabilir. Her birini bilimsel verilerle açıklayacağız. Sütün en sık yapılan yanlış eşleştirmelerinden biri de kahveyle birlikte tüketilmesidir. Pek çok kişi sabah kahvaltısında ya da gün içinde enerji kazanmak için sütlü kahveyi tercih eder. Hatta bu alışkanlık yıllar içinde vazgeçilmez bir rutine dönüşür. Ancak kahveyle süt birlikte tüketildiğinde sütün içerdiği kalsiyum, magnezyum ve çinko gibi önemli minerallerin emilimi ciddi oranda düşer. Bunun nedeni kahvenin içinde bulunan tanenler ve kafeinin bağırsaklarda bu mineralleri bağlaması ve dışkıyla birlikte atılmasına yol açmasıdır. Bu durum özellikle yaşlı bireylerde ciddi bir kemik erimesi riskine neden olabilir. Çünkü yaş ilerledikçe kemik yoğunluğu doğal olarak azalmaya başlar ve bu azalmayı yavaşlatmanın en etkili yolu kalsiyum açısından zengin bir diyet uygulamaktır. Ancak bu kalsiyum sütle birlikte kahve içildiğinde vücut tarafından kullanılamaz hale gelir. Dahası, kahvenin idrar söktürücü etkisiyle birlikte vücut daha fazla sıvı ve mineral kaybeder. Bu da kemikler üzerinde yıkıcı bir baskı oluşturur. Aynı zamanda kafein, sütle birleştiğinde mide asidini artırarak reflü, mide yanması ve gastrit gibi sorunları tetikleyebilir. Özellikle sabahları aç karnına içilen sütlü kahve, yaşlı bireylerde mide zarını tahriş ederek uzun vadede ülser riskini bile artırabilir.
Bu nedenle sütlü kahve tüketimi masum bir alışkanlık gibi görünse de aslında mide, bağırsak ve kemik sağlığı açısından ciddi bir tehdit olabilir. Sütün bir başka tehlikeli eşlikçisi ise çaydır. Pek çok kişi çayı sütle birlikte içmenin sağlıklı olduğunu düşünür. Özellikle İngiliz tarzı sütlü çay ülkemizde de giderek yaygınlaşıyor. Ancak siyah çayın içerdiği tanenler de tıpkı kahvede olduğu gibi demir, kalsiyum ve çinko gibi minerallerin emilimini engeller. Bu durum yaşlı bireylerde anemiye, halsizliğe, tırnak ve saç dökülmelerine, hatta konsantrasyon kaybına neden olabilir. Üstelik çayla birlikte tüketilen süt, çayın antioksidan kapasitesini de azaltır. Yani hem çayın faydasından hem de sütün değerinden mahrum kalırsınız. Sütle yapılan bir başka yaygın ama sağlıksız eşleşme ise bazı ilaçlarla birlikte alınmasıdır. Özellikle antibiyotikler, demir takviyeleri, tiroid ilaçları ve bazı tansiyon ilaçları sütle birlikte alındığında etkinliğini kaybedebilir. Çünkü sütteki kalsiyum bu ilaçların bağırsaklardan emilimini engeller. Bu da ilacın etkisiz hale gelmesine ve hastalığın tedavisinde başarısızlığa yol açar. Yaşlı bireyler genellikle birden fazla ilaç kullanmak zorunda kaldığı için bu etkileşimler daha da karmaşık ve riskli hale gelir. Aynı zamanda sütle birlikte alınan bazı probiyotik takviyeler veya vitamin destekleri de bu emilim sorunundan etkilenebilir. Bu nedenle sütü ilaçlardan en az 1-2 saat önce ya da sonra tüketmek gerekir. Ayrıca sütle birlikte tüketilen bazı karbonhidratlar, özellikle beyaz ekmek, simit, börek gibi glisemik indeksi yüksek gıdalar, kan şekerini hızla yükseltip düşürerek insülin salınımını bozabilir. Bu da yaşlı bireylerde diyabet riskini artıran bir faktördür. Sütün protein ve yağ içeriğiyle birleşen bu hızlı karbonhidratlar, pankreas üzerinde baskı oluşturarak zamanla insülin direncine ve metabolik sendroma yol açabilir. Aynı zamanda bu kombinasyonlar kilo alımına, karaciğer yağlanmasına ve hatta kolesterol dengesinin bozulmasına neden olabilir. Tüm bu bilgiler ışığında görüyoruz ki süt yalnızca ne zaman değil, neyle birlikte tüketildiğine göre etkisini gösteren bir besindir. Kahveyle, çayla, ilaçlarla veya yüksek şekerli karbonhidratlarla birlikte tüketildiğinde sütün sağladığı faydalar neredeyse sıfırlanır ve bazı durumlarda zarara dönüşür.
Üstelik bu zararlar aniden değil, yavaş yavaş ve fark edilmeden gelişir. Belki yıllardır sabah kahvaltılarınızda sütle birlikte gevrek, meyve ya da kahve tüketiyorsunuz ve bugüne dek hiçbir şikayet yaşamadınız. Ancak bu durum, bu alışkanlıkların zararsız olduğu anlamına gelmez. Bilinçli bir tüketim için yalnızca sütün kalitesine değil, eşlik eden gıdalara ve tüketim zamanına da dikkat etmek gerekir. Şimdi sütün hangi gıdalarla birlikte tüketilirse daha sağlıklı olacağını ve sağlığı koruyan doğru eşleştirmelerin neler olduğunu detaylarıyla ele alacağız. Böylece yalnızca hatalardan kaçınmakla kalmayacak, aynı zamanda sütün tüm faydalarından en iyi şekilde nasıl yararlanacağınızı da öğrenmiş olacaksınız. Sütün sağlığa zarar vermemesi ve tam tersine yaşlı bireyler için gerçek bir sağlık desteğine dönüşmesi, onu hangi gıdalarla ve nasıl bir zamanlamayla tükettiğinizle doğrudan ilgilidir. Öncelikle şunu net bir şekilde belirtmek gerekir. Süt, aç karna değil, yemekle birlikte ya da yemekten en az bir saat sonra tüketilmelidir. Çünkü aç karna içilen süt, mide asidinin ani şekilde yükselmesine neden olarak sindirimi zorlaştırır, mide bulantısına, reflüye ve şişkinliğe yol açabilir. Bunun yerine hafif bir öğünle birlikte ya da özellikle yatmadan önce tüketildiğinde vücudu yatıştırıcı ve rahatlatıcı bir etkisi olur. Özellikle yaşlı bireylerde uyku kalitesi zamanla bozulur, gece sık uyanmalar ve dinlenememe problemleri sık görülür. Ilık süt, içeriğindeki triptofan ve kalsiyum sayesinde sinir sistemini yatıştırır, melatonin üretimini destekler ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Ancak bu süt sade olmalıdır. İçine bal, kakao, şeker ya da meyve aromaları eklenmemelidir. Sütü şekerle birlikte tüketmek, kan şekeri dengesini bozar. Özellikle de insülin direnci olan bireylerde gece boyunca glikoz dalgalanmalarına neden olur. Oysa sade süt, kan şekerini stabilize ederek gece boyunca daha dengeli bir metabolizma sağlar. Bunun dışında sütle birlikte tüketilebilecek en doğru gıdalardan biri, yulaf gibi kompleks karbonhidratlardır. Yulaf, hem bağırsak sağlığını destekler hem de sütle birlikte tüketildiğinde mideyi yormaz, aksine sindirimi kolaylaştırır. Aynı zamanda yulafın içeriğindeki çözünür lifler, sütün içerdiği kalsiyumun bağırsaklardan daha etkili emilmesine katkı sağlar. Yulafla birlikte tüketilen süt, bağırsak mikrobiyotasını da destekleyerek bağışıklık sistemini güçlendirir.
Yaşlı bireylerde bağışıklığın güçlü olması, enfeksiyonlara karşı korunma ve genel yaşam kalitesi için son derece önemlidir. Bir diğer sağlıklı eşleştirme ise sütle birlikte fındık, badem veya ceviz gibi sağlıklı yağ kaynakları tüketmektir. Bu yağlı tohumlar, E vitamini, magnezyum ve antioksidan açısından zengindir ve sütün içerdiği kalsiyumla sinerji oluşturarak kemik sağlığını korur. Aynı zamanda yaşla birlikte artan inflamasyon seviyelerini düşürmede rol oynarlar. Ancak bu besinlerin kavrulmamış, çiğ ve tuzsuz olması önemlidir. Kavrulmuş kuru yemişler, serbest radikal üretimini artırarak sütün olumlu etkilerini gölgeler. Bununla birlikte sütün taze meyvelerle birlikte tüketilmesi de kontrollü şekilde fayda sağlayabilir. Özellikle muz, elma, armut gibi orta glisemik indeksli meyveler sütle birlikte tüketildiğinde hem enerji verir hem de sindirimi kolaylaştırır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta asitli veya aşırı şekerli meyvelerden kaçınmaktır. Örneğin portakal, greyfurt, ananas gibi asidik meyveler sütle birleştiğinde midede pıhtılaşma yaratır. Bu da sindirim sorunlarına ve mide ağrılarına neden olabilir. Aynı şekilde çilek gibi meyveler bazı bireylerde sütle alerjik tepkilere yol açabilir. Bu yüzden süt-meyve kombinasyonları yapılacaksa ölçülü ve dikkatli olunmalı, hangi meyvelerle birlikte iyi tolere edildiği kişisel deneyimlerle belirlenmelidir. Bunun dışında sütün eşlikçisi olarak tercih edilebilecek bir diğer gıda da haşlanmış yumurtadır. Evet, doğru şekilde haşlanmış yumurta, özellikle az pişmiş, sindirimi kolay olan sütle birlikte tüketildiğinde vücuda kaliteli bir protein kombosu sunar. Kas kütlesini korumak ve yaşlılıkta görülen sarkopeniyi önlemek açısından bu tür kombinasyonlar değerlidir. Ancak burada da önemli olan detay zamanlamadır. Kahvaltıda tüketilen süt ve yumurta, günün ilk saatlerinde vücuda ihtiyaç duyduğu temel amino asitleri kazandırarak metabolizmayı canlandırır. Gün boyu enerji ihtiyacını karşılar ve daha az açlık hissi yaratır. Ayrıca yumurtanın içeriğindeki D vitamini, sütün içerdiği kalsiyumla birlikte kemik yapımını destekleyen önemli bir birleşimdir. Yaşlı bireylerde görülen D vitamini eksikliği, kalsiyumun kemiklere yerleşmesini engelleyebilir. Bu yüzden süt tüketimi tek başına yeterli değildir. Yanında D vitamini içeren besinlerle desteklenmelidir. Bir diğer önemli nokta da sütün yağ oranıdır. Tam yağlı süt, yaşlı bireylerde kolesterol sorunlarını tetikleyebilirken, tamamen yağsız süt ise yağda çözünen vitaminlerin emilimini zorlaştırabilir. Bu yüzden %1,5 oranında yarım yağlı süt ideal bir tercih olabilir.
Hem sindirimi kolaydır hem de vitamin emilimini destekler. Ayrıca organik, katkısız ve pastörize sütler tercih edilmelidir. UHT sütlerin aşırı ısıl işlem görmesi bazı enzimlerin kaybına yol açabilir. Tüm bu bilgiler ışığında sütün gerçekten faydalı olabilmesi için onun çevresini, yani eşlik eden besinleri, tüketim zamanını ve hazırlanış şeklini yeniden gözden geçirmek şarttır. Belki şu ana kadar sütün sağlıklı olduğunu düşünüp her gün düzenli tüketiyordunuz ama aslında onu yanlış besinlerle birlikte tüketerek vücudunuza zarar veriyor olabilirsiniz. Ya da sabahları aç karnına içtiğiniz süt size enerji verdiğini düşündürürken aslında midenize gizli yükler bindiriyor olabilir. Yaşlılıkta sağlıklı yaş almak, yalnızca ilaçlarla ya da tıbbi müdahalelerle değil, günlük alışkanlıkların doğru yönetilmesiyle mümkündür. Ve süt gibi temel bir gıdanın nasıl tüketildiği bu sürecin kilit noktalarından biridir. Artık bu bilgilerin ışığında sütünüzü daha doğru zamanlarda, daha sağlıklı gıdalarla birlikte tüketerek hem kemik sağlığınızı, hem sindiriminizi, hem de bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Küçük bir değişiklikle başlayın. Sütü kahveyle değil, yulafla tüketin. İlaçlarınızdan hemen sonra değil, biraz zaman bırakarak için. Meyveyle birlikte tüketecekseniz portakal yerine muz tercih edin. Bu küçük adımlar, ileri yaşlarda sağlığınızı korumada düşündüğünüzden çok daha büyük farklar yaratabilir. Süt gibi masum görünen bir gıdanın bile nasıl büyük farklar yaratabileceğini birlikte gördük. Peki siz bugüne kadar bu hatalı eşleştirmeleri yapıyor muydunuz? Deneyimlerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu bilgiler size faydalı olduysa, videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilir, kanalımıza abone olarak sağlıklı yaşam yolculuğunuzda bize katılabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıklı ve dengeli günler sizinle olsun.